Herkese merhabalar arkadaşlar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomda zerdeçalla zencefilin e, faydaları, bakımı ve üretimi hakkında kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Burada zerdeçalımız var. E, daha önce zerdeçal hasat ettik videosu da çekmiştim. İsteyenler onu da izleyebilir. Zencefilimiz de şu arkadaki. Zerdeçal aynı dua çiçeklerine benziyor arkadaşlar. Zaten aynı ailedenler. Her neyse hemen e, kısaca bakımlarına geçelim. Zencefil ve zerdeçallar güneşi seviyor arkadaşlar. Ama yakıcı güneş olmaması gerekiyor. Mümkün olduğunca sabah ve akşam e, güneşi almaları gerekiyor. E, tropikal bitki oldukları için soğukla arası iyi değil. İkisinin de, özellikle zencefilin. Zencefil çok daha dayanıksız. Tabi yumruları eksi on beş dereceye kadar e, dayanabiliyor diye biliyorum. E, zerdeçal bizim burada eksi dört dereceleri atlattı. Tabi yumrusu olarak üst kısmı ölüyor ve baharda tekrar patlıyor yaza doğru. Zencefili şu ana kadar yetiştiremedik. E, daha doğrusu böyle yetiştirebildik ancak kışı çıkartamadık. E, hiç yumrusundan alamadık. İnşallah bu sene alabiliriz. Bayağı da güzel geliştiler. İlk defa e, boyu bu kadar uzun değil ve gövdesi bayağı kalın oldu. Her neyse arkadaşlar, çok uzatmadan hemen faydalarından bahsedeyim. Genel olarak faydaları birbirleriyle aynı zaten ama tabii farklılıkları da var. E, kilo vermeye yardımcı ikisi de arkadaşlar. Daha sonra sindirim sistemini kolaylaştırıyorlar. Hazımsızlığa iyi geliyorlar. E, reflü olsun, ülser olsun gibi, bunlar gibi mide rahatsızlıklarında iyi geliyor arkadaşlar. İkisi de yemeklerinizde, çorbalarınızda, çaylarınızda hepsinde kullanabilirsiniz. Biz zaten kullanıyoruz. Ayrıca kansere karşı da ikisi de çok etkili. Kansere karşı koruyucu, bağışıklık sistemini güçlendiriyorlar. E, enfeksiyon olsun, mikrop olsun, e, akne gibi, sivilce gibi, iltihap olsun. Bu tarz mikropları da vücuttan toksinleri atıyorlar arkadaşlar. Kalp hastalığına da iyi geliyor arkadaşlar. Bağırsak e, problemleri, mide problemleri gibi o tarz e, problemleri de iyi geliyor. Ancak kesinlikle dozunda tüketmeniz gerekiyor. Eğer fazla tüketim yaparsanız tam tersi etkiler gösterebiliyor. Normalde zencefil ve zerdeçal e, depresif hastalıkları da iyi geliyor. Depresyon gibi hastalıkları da, ancak fazla tüketimde tam tersi etki gösterebiliyor. Daha da depresyona sıkıyor, daha da depresif yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden dozunda kullanmanızı öneriyorum. Fazlaya kaçırmayın. Gördüğünüz gibi bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.